Selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamze. Çok sıcak olduğundan dolayı her yer açık bir şekilde şu an bu kaydı alıyorum. Umarım ki çok değişik sesler gelmez. Evet, dört nokta sekizde gelecek olan beş yıldız karakterlerimizden hangileri güçlü ya da sizin hesabınız için hangisine ihtiyacınız var? Bunları konuşacağız. Genel olarak bu yamada hem sahada durarak hem de saha dışından hasarları ile destek olan karakterlerimiz mevcut. İlk yarı ile başlayalım. Bir an Emilie diyecektim, <laughs> alışmışım yeni karakterlerin ilk yarıda gelmesine. Navia. Navia güzel bir hasarcı. Hem sahada kalarak hem de yeteneklerimi basıp kaçayım diye Quick Swap dediğimiz takımlarda oynayabileceğiniz esneklikte bir karakter. Oyunda oynayabilecek bir kıvama getirmek için ekstradan harcamada yapmanızın gerekmediği bir karakter. Bunları konuşalım. Yadigar olarak Echoing Woods, yankılı ormanda gece fısıltısı setini kullanıyor. Ama iyi parçalar düşürebilmek için biraz zaman harcamanız gerekebilir tabii ki yeni bir set olduğundan. Onun dışında dört parça Golden Troupe, altın kumpanya ya da ikili parçalar olarak toprak hasar bonusu, element becerisi bonusu, saldırı yüzdesi sağlayan parçalarınızı da birleştirebilirsiniz aslında. Silah olarak da kendi silahı tabii ki çok güzel bir seçeneği ama yine crit sağlayan diğer çift elli kılıçları vermeyi seçebilirsiniz. Serpent Spine, yılan sırt, çoğu çift elli kılıç karakterinde olduğu gibi Navia'da da güzel bir seçenek. Sağlam bir savaş bileti silahı bu. Enerji ihtiyacından dolayı üretilebilir Inazuma silahı, takımına bir şifacı koyacaksanız Fontaine üretilebilir silahı ya da Melusinaların görevini tamamladıysanız Ultimate Lord's Mega Magic Sword da düşünebileceğiniz seçeneklerinizden olabilir. Toprak rezonansından ötürü genelde takımına bir tane toprak karakteri istiyor. Albedo, Chiori, Zhongli gibi karakterleriniz varsa, Ningguang mesela özellikle ikinci takım yıldızına sahipse iyi bir batarya olması açısından seçeneğiniz. En olmadı toprak ana karakteri, bunlar güzel toprak takım arkadaşlarınız olacaktır. Biraz toprak karakteri sevmenizi bekliyor karakter diyebiliriz bu açıdan. Ama bunlardan bir tanesi dahi olsa yeterli zaten. Onlar harici Furina, Bennett, Fischl gibi karakterler de diğer elementten arkadaşlarınız olarak sizlere yardımcı olabilirler. Çünkü Navia başka elementten takım arkadaşları seviyor. Takım yıldızlarına gelecek olursak da karakter takım yıldızları olmadan gayet tamamlanmış güzel bir karakter. Seviyorsanız ve denemek istiyorsanız da ikinci takım yıldızı crit oranı ve ekstra hasar sağladığından güzel bir takım yıldızı. Üçüncü takım yıldızı ana hasar kaynağımızın seviye limitini yükselttiğinden dolayı güzel bir takım yıldızı. Altıncı takım yıldızı ise sağladığı crit hasarı ile düzenli bir şekilde yüksek hasar çıkarmamızı sağladığından dolayı güzel bir takım yıldızı. Dediğim gibi takım yıldızları şart değil, sizin kararınız. Gelelim diğer karakterimiz Nilou'ya. Nilou bir destek karakteri ve amacı açısında konulduğu takımın ana hasarını çıkarmasını sağlayan önemli bir destek karakteri. Onu takımınıza koyduğunuz bir destek karakteri olmasından öte bir yadigar seti gibi düşünebilirsiniz aslında. Çünkü karakterin yaptığı tek şey pasifini çalıştırdıktan sonra ortamı size bırakmak.
beş yıldız bir yadigar karakteri olması dışında inanılmaz güçlendirme sağlıyor. Özellikle tek düşman değil de fazla düşmanın olduğu yerde inanılmaz fark edersiniz katkısını. Oyundaki en farklı şeyi yapan karakter olduğunu da söyleyebiliriz. Burada iki bilgilendirme ile araya gireceğim. İlki Nilou rehberini güncellemeyi düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Eski kaldı çünkü. Ayrıntısı için o geldiğinde ona bakabilirsiniz. Diğeri de ben Genshin Impact'le ilgili meta, hikaye, rehber ve eğlencelik videolar yapıyorum. İlginizi çekiyorsa kanalımı takip etmek için abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Devam edelim. Nilou'nun takımında sağlam bir şifacı olması çok önemli çünkü biberler çok fazla vurup çok sık patladığından sahadaki karakteri eritiyorlar. Bir de gerçekten beş yıldız karakterin olduğu takımlardaki konfor hissediliyor. Kokomi, Nahida en sevdiği takım arkadaşlarından ama Barbara, Yelan, Xingqiu, Collei, ana doğa karakteri, Baizhu, Yaoyao gibi karakterlerle de gayet mutlu aslında. Yani şöyle diyeyim, takımda sağlam şifa sağlayan bir karakteriniz olsun. Geri kalan su ya da doğa karakterlerinizi kafanıza göre yerleştirin. Biberleri tetikleyen karakterin net olması biraz önemli. Kime element ustalığı gideceğimiz açısından ama arada başka karakterler tetiklese de sıkıntı değil. Çünkü zaten inanılmaz bir hasar çıkacak. Bunun için de karaktere yalnızca can yüzdesi veren parçalarınızı vermeniz yeterli. İlle bir sete gitmenize de gerek yok. Çünkü biberlerin hasarını kendi can yüzdesi üzerinden güçlendiriyor. Ama iki Tenacity, ordunun azmi, iki Vourukasha zaten iki parçası can yüzdesi sağladığından daha konforlu olacaktır can yüzdesi toplamanızı oluşturabilmeniz. Yeteneklerine seviye atlatmanıza gerek yok. Karaktere crit vesaire dizmenize gerek yok. Enerji yüklemesi gitmeniz şart değil. Eline öyle çok önemli silahlar vermeye çalışmanıza dahi gerek yok. Gerçekten kızın eline verdiğiniz silahı dahi düşünmenize gerek yok. Ben geçen yanlışlıkla kör kılıçla girmişim hiçlik sarmalına. Fark etmedim. O zaman bile dağıttı. <laughs> Karakter beş yıldız bir yadigar karakteri oluşunu üstüne hiç yatırım yapmanızı gerektirmemesiyle toparlıyor adeta. Takım yıldızlarını da konuşalım. Yine takım yıldızı olmadan çalışabileceğini de hatırlatıyorum. İkinci takım yıldızı güzel bir takım hasar artışı sağlıyor. Doğa ve su direncinin kırılması sebebiyle. Takımınızın durumuna göre su karakterimiz belki tamamen element ustalığı takılıdır. O sebeple su direnci çok önemli olmayabilir ama doğa direnç kırılması her şekilde çok iyi. Altıncı takım yıldızı Nilou'nun can yüzdesine oranla crit almasını sağlıyor. Böylelikle aslında kendi hasarı da daha sağlam olmuş oluyor. Dediğim gibi takım yıldızları önemli değil ama sizin seçiminiz. Gelelim ikinci yarıya. Emilie ile başlayalım çünkü kısa sürecek. Biliyorsunuz ben bir karakter oyuna eklenmeden ve denenmeden net yorumlar yapmam. Emilie Burning yanma etkileşimini güçlendirecek gibi duruyor. Sağladığı bizim karakterlerimizin yanma etkileşiminden aldığı hasarı azaltma özelliği çok iyi. Güzel bir konfor sağlar. Sayılarını, desteğini görelim. Mesela yanma dışında çalıştırılabiliyor mu vesaire görelim. O zaman rehberin ayrıntılı bir şekilde konuşuruz zaten. Gelelim Yelan'a. Yelan iyi arkadaşlar. Saha dışı hasar ve element yükleme sağlayan bir karakter. Kullanımı çok rahat. Biraz enerji ihtiyacı var. Bunu tutturduğunuz sürece keyfini çıkarabilirsiniz. Su elementine ihtiyaç duyduğumuz neredeyse her takıma girebilir ve ana hasarcınızın vereceği hasarı destekler.
En sevdiği seti Emblem, parçalanan kader amblemi artık Yadigar kasasından da çıkıyor. Güzel parçalarınızı yapıştırırsınız. Can yüzdesi seven bir karakter olarak üç yıldız can yüzdesi yayını verebilirsiniz. Hiçbir seçeneğiniz yoksa ama hasarı açısından crit sağlayan beş yıldız seçenekler olsun. Elegy, Sonat gibi takıma destek sağlayan seçenekler olsun. Bunlar elinizde varsa seve seve kullanır. Element becerisini iki kez kullanayım dediğiniz noktada kurban yayı da düşünebilirsiniz. Bir de kendi yayı da epey sağlam ve oyundaki genel olarak iyi ve genel silahlardan biri. Bunu da hatırlatmış olayım. Takım yıldızlarına geçecek olursak, takım yıldızına da ihtiyacınız yok ama karakteri sevdiğiniz ve daha fazla yatırım yapmak istediğiniz bir yerdeyseniz en iyi takım yıldızları, ilk takım yıldızı element becerinizi bir kez daha kullanabilmenizi sağladığından hem enerji hem de hasar açısından iyi. İkinci takım yıldızı en önemli takım yıldızı çünkü element patlaması sırasında ekstra bir hasar gerçekleşmesini sağlıyor. Bu ekstra bir su elementi de yüklüyor. Hu Tao gibi fazla element yükleyen ateş hasarcılarıyla daha rahat oynanmasını sağlayabiliyor böylelikle. Altıncı takım yıldızı zaten alanda daha uzun kalabilen bir hasarcı olmasını sağlıyor. Genel olarak karakterlerle ilgili özet yorumlar bu şekilde. Daha ayrıntılı bilgiler için hepsinin rehberlerine bakabilirsiniz. Özet geçmemi istediğiniz noktada da Emilie yeni karakter görmek gerek. Hatta Emilie ilk geldiği an karaktere bayılmadıysanız gerçekten bekleyin. Çünkü hem Natlan Marketing başlar, yani ilk gelecek karakterler duyurulur Genshin Impact resmi hesaplarından, hem de beş nokta sıfır Natlan yayını olur bir sonraki hafta. O sebeple biraz beklemenizi öneririm. Bunun dışında Nilou herkese hitap edecek bir karakter değil. Çünkü tek yönlü bir oynanışı var. Pasifini tamamen salıp klasik bir karakter gibi oynamakta her oyuncunun yapabileceği bir seçenek değil. O sebeple düz biber takımlarını seviyorsanız, Bloom takımlarını seviyorsanız Nilou'yu düşünebilirsiniz. Nilou almadan önce çok düşünmenizi öneririm. Navia güzel bir hasarcı. Özellikle toprak karakterlerini seviyorsanız takım arkadaşınızı da konforla seçebilirsiniz. Yelan ise oyundaki en iyi destek hasarcılarından. Her türlü takıma girebilecek esneklikte bir karakter. Destek karakterleri her zaman bu oyunda daha önemlidir hatırlatmasını yapıyorum. Yelan'ınız yoksa ve buradaki karakterlerden herhangi birine bayılmıyorsanız Yelan almanızı öneririm. Peki ben ne yapacağım? Emilie'yi normalde merak ediyordum ama gösterilen Natlan videosundaki su kızı bana çok sürpriz oldu. Ne zaman gelecek bilmiyorum ama Drip Marketing'i hatta yayını bekleyip ona göre karar vereceğim. Muhtemelen Emilie almam gibi geliyor. Zaten Nilou var. Çok severek kullanıyorum. Yelan da var. Navia benim oynarken eğlendiğim bir karakter olmadığından almayı düşünmüyorum. Bende de durumlar böyle. Umarım ki videom sizlere yardımcı olmuştur. Dediğim gibi istediğiniz noktada rehber videolarına bakabilirsiniz kanalımdaki. Onun dışında kanalımı takip etmek isterseniz abone ol butonuna tıklayabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğene tıklarsanız ve yorumlarda neler yapacaksınız, siz ne bekliyorsunuz vesaire bunları belirtirseniz de beni mutlu edersiniz. Kendinize çok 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 iyi bakın. İyi oyunlar.